Hayırlı günler, hayırlı geceler arkadaşlar. Falcı Anne YouTube'da sizin için bir şimdi fincan kahve bakacağım Allah'ın izniyle. Ve aşkla ilgili ne varsa sizin için açıklayacağım. İzleyen kişiler kaçırmasın. Falcı Anne YouTube'da. Bir evlilik teklifi görüyorsun ediyor. Allah'ın izniyle bu evlilik teklifi sonuna kadar gelecek. Ama birbirine uyumlu, birbirine çok yakışan ve buradan beklendiğin bir haber zaman birlikte geçireceksiniz. Güzel günler. Ama buradan birbirinize kızmışsınız da bir taraftan bir kızgınlık haliniz var. Arkanı çevirmişsiniz. Üstünüzden biraz bulutlar var. Bu bulutlardan kurtulacaksınız. İkiniz kavuşacaksınız. Kavuşma oluyor ve birbirinize de çok sadık düşünüyorsunuz. Ama bazı kişiler sizi kıskanacak. Çok güzel birlikleriniz oluyor ve sonunuz da güzel oluyor. Yolun başından biraz kıza sabır yani gerekiyor. Çünkü biraz zamana ihtiyacı var. Biraz düşünüp taşınacak çünkü iki erkek arasından kalmış. Karar verecek bu bayan, ona göre bu kız karar verecek. Biri de evlat bekliyor. Evlatlar Rabbim verecek. Beklendiğim bir erkek çocuğun haberi gelecek. Arkadaşlar kesilsin benim sorunum değil. Kendisi bitiyor. Ben böyle kısa çekiyorum. Hastanedeyim. Umarım izleyin beni, böyle bırakmayın yalnız. Bir korkunuz var. Acaba bu rüyada rüyadır ya da gerçek bu kadar mutluluktur duyuyorsun. Ama gerçek rüya değil. Gerçek olacak bir ilişkidir. Buradan birbirinize sarmaş dolmaş görünüyorsun. Birbirinizi sıkı sıkı sev.